Arkadaşlar selam. Bugün size klasik gitarda ritim atma üzerine farklı bir teknik göstermek istiyorum. Tekniğin adı çekiç tekniği. Aslında biraz slap'e benziyor bas gitardaki. Çünkü tellere vuruyoruz ve bir çarpma elde ediyoruz klavyeden gelen. Dolayısıyla bas gitardaki slap'e benzer bir şey ortaya çıkıyor. Fakat bunu tabii baş parmağımızla klasik gitarda yapamayacağımız için sağ elimizin diğer parmaklarını kullanarak, özellikle orta parmağı tellerin üzerine dokunup çekerek bir ses elde ediyoruz. Yani kısacası şöyle. E şimdi bunu tabii ritim, ritim içinde kullanmamız mümkün. Hatta ritim içinde kullandığımız zaman aynı anda hem ritim hem de bir nevi arpej'e benzer bir sound elde ediyoruz. Çünkü arpejde olduğu gibi, yani ritim atarken akorun tüm seslerini kullanırken burada tellerin üzerine çarpıp geçtiğimiz için akorun içindeki sesleri ritmin içerisinde tek olarak da kullanabiliyoruz. Tek tek de kullanabiliyoruz. Yani nasıl bir şey oluyor? Pratikte göstermek gerekirse şöyle bir şey oluyor. Ve işin içine ritimleri de soktuğumuz zaman, bunları ritimlerle birlikte kullandığımız zaman olay daha fazla renkleniyor ve ortaya şöyle bir şey çıkıyor.
Yani bu şekilde çalabiliyorsunuz. Yani şöyle göstereyim hatta biraz daha dikkatli bir şekilde. Şu ortanca parmağımızı tellerin üzerine tek tek vuruyoruz. Ve akorun içerisindeki sesleri tek tek aynı anda ritim atarken duyabiliyoruz. Olay bu. Teşekkür ederim.